Herkese yeni bir günden yeni bir vlogla merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir İstanbul turu yapacağız. Nereye mi gideceğiz? Öncelikle Üsküdar'da ineceğiz. Ardından Beylerbeyi Sarayı, Kuzguncuk ve Çengelköy. Onun sonrasında Ortaköy'e geçeceğiz. Ortaköy'de birazcık gezeceğiz. Sonra oradan Bebek'e geçeceğiz, Beşiktaş'a. Sonrasında Beşiktaş'ta da birazcık gezeriz, bir kahve falan içeriz. Sonrasında tekrardan Üsküdar'a geçip artık eve geçeceğiz. Güzel böyle dolu dolu bir İstanbul vlog olmuş olacak. Gezi vlog olmuş olacak. Şöyle Metehan'ı da göstereyim teyzeleri. Ben, Metehan, Esra'cığım ve Rukiye'cimle birlikte güzel bir İstanbul turu bizi bekliyor. Metehan da bugün bize eşlik edecek. İnşallah güzel, severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Sizleri seviyorum. Şimdilik burada vlogu kapatacağım. Bugün günlerden pazar. Onur evde. Metehan da kamerayı istiyor. <laughs> Şimdilik sizi burada kapatıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar şu tatlıcı bizim Onur'la evlendiğimizde nikahtayken geldiğimiz tatlıcı, çok güzel bir yer. Şu evler, şu tarihi evler gerçekten bence buranın en güzel yerleri.
Arkadaşlar biz şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Beylerbeyi'ne geldik. Beylerbeyi'ne girecektik, Beylerbeyi Sarayı'na, ama aşırı derecede çok doluydu. Ay, o kadar büyük bir kuyruk vardı ki aslında beklemek istedik ama bundan sonra Beşiktaş'a geçeceğimiz için o yüzden çok beklemek istemedik. Önce Kuzguncuk'a gittik. Yine Metehan. Tamam anneciğim bekle. Bir dakika, küçük bir mola. Metehan molası. Önce Kuzguncuk'a gittik. Kuzguncuk'ta güzel yürüdük. Birkaç fotoğraf çekindik. Ardından o yolu devam ederek arabaya bindik. Buraya geldik. Buradan da Çengelköy'e geçeceğiz. Sonra da rotamız Beşiktaş'a, Ortaköy tarafına geçecek. Orada da sizi tekrardan güncelleyeceğim. Şöyle güzel bir deniz havası alalım. Size de göstereyim ortamı. Çok güzel bence. Metehan bak. Bak teyzelere. Metehan güneşe bakamıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir ortamdayız. Metehan'la ilk kez buraya geldik. Bekarken çok sık geliyordum ama evlendikten sonra Metehan'la ilk kez geldim. Gerçekten İstanbul'u çok seviyorum. Arkadaşlarım da yanımda. Bir tanesi de kameramanlığımı <laughs> yapıyor. <laughs> Çok güzel, gayet keyifli. Şu an saat 1'i 17 geçiyor. Buradan sonra söylemiş olduğum gibi Beşiktaş'a, Ortaköy tarafına geçeceğiz. İnşallah güzel olacak. Keyifli geçiyor, gayet güzel. Metehan'la da size burada bir çekim yapmak istedik. Bay bay. Bay bay. <laughs> Çok mutlu gerçekten. Evet, bay bay. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi vapurdayız. Öncelikle Üsküdar'da Kuzguncuk'u bayağı bir gezdik. Sonrasında oradan Beylerbeyi'ne geçtik. Beylerbeyi Sarayı aşırı derecede kalabalıktı. Oraya giremedik. Çengelköy'e geçtik. Çengelköy'de bayağı bir gezdik. Sonrasında vapura bindik. Şimdi Ortaköy'e geçiyoruz. Henüz yemek yemedik. Ortaköy'de kumpir yemeyi düşünüyoruz. Kumpirimizi yiyeceğiz. Orada birazcık gezeceğiz. Gezdikten sonra da Beşiktaş, Bebek, sonra artık eve geçeceğiz. Gayet güzel geçiyor. Keyifli geçiyor. Çok güzel. Bayağıdır da vapura binmemiştim. En son bir vapura bindiğimde anımı anlatmak istiyorum size. Onur'la bu yaz tatile gittiğimizde Balıkesir'e gittik. Balıkesir'e gittiğimizde vapurdan dönüşte çok felaket bir lodosa yakalandık. Yani gemi çok felaket dalgalarla <laughs> boğuşarak yol aldı. 2 saat gerçekten çok zor bir süreçti. Ondan sonra şimdi vapur birazcık beni korkutmadı değil ama şu an için iyi gidiyor şükür. Problem yok. Arkadaşlarımla beraber gayet güzel ilerliyor. Metehan da çok şükür durdu. Hiçbir problem çıkartmadı. Bu da gayet güzel, büyük bir artı. Gayet güzel. Dediğim gibi size güncellemek istedim. İnşallah bu hafta bugünlük vlogu sizinle paylaşacağım. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Yol devam ediyor. Hadi bakalım. Amin. Aferin sana anneciğim. Amin. <laughs> Bay bay yap. Bay bay yap. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi Ortaköy'deyiz. Güzel bir yerde kumpir yiyeceğiz. Sonrasında Ortaköy'ü gezmeye devam edeceğiz. Metehan da burada.
Beşiktaş'a geçelim. Bebek'te biraz yürüyelim, gezelim. Hem yediğimizi eritelim hem boğaz gezisi olur bize. Aynen. Saat 4 zaten. Anca. Efendim anneciğim. Anne. Efendim anneciğim. Dur anneciğim, bekle.
Şey diyorum.
<laughs> No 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 no. Tamam aşkım. Tamam, alıyorum. Hemen seni alıyorum anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi biz Ortaköy'deyiz. Çok güzel bir ambiyans var burada. Saat şu an 4'ü 22 geçiyor. Gerçekten burayı çok seviyorum. Yani harika bir yer. Şöyle size de göstereyim. Boğaz Köprüsü. Şurada vapur seferleri oluyor. Şurası da Ortaköy'ün meşhur Ortaköy Camii. Şimdi biraz fotoğraf çekinip sonra Beşiktaş'a geçeceğiz.
Ben de çekeceğim.
Çek kanka.
Gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Aman gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Benim gönlüm.
Evet arkadaşlar. Şu an Bebek sahilindeyiz. Çok güzel, bayağı güzel bir ambiyans var. Arkada da çok büyük bir ses var. Sokak sanatçıları müzik şarkı söylüyorlar.
Gerçekten çok güzel bir gün. Gün devam ediyor. Ama artık yavaştan eve doğru yol alacağız. Çünkü şu an saat 5. Sonrasında artık yavaştan eve geçmeyi düşünüyoruz. Umarım buraya kadar keyifli izlemişsinizdir vlogu. İnşallah güzel güzel sıkılmadan izlemişsinizdir. Ben şimdi sizi burada kapatıyorum. Tekrardan güncelleyeceğim. Üsküdar'a doğru gidiyoruz. Vapurdayız. Aşiyan'dan bindik. Doğrudan şimdi Üsküdar'a geçeceğiz. Gerçekten çok güzel bir gündü. Dolu dolu geçti. Saat şu an 5'i 28 geçiyor. Gerçekten çok keyif alarak gezdiğimiz bir gün oldu. Umarım bu vlogu sizler de severek ve beğenerek izlersiniz. Sizleri seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi, yorumlarımıza yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.